Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Akın Batur, One Man Squad budur diyerek yine başlayalım bakalım. Aynı anda indik. Silahı buldum ve on numara silahlar buldum arkadaşlar. Ben buralara dalarım. Şu bir. Şu iki. Burada var. Şu üç. Gösterse dört olacaktı. Ama olacak, yine olacak, merak etmeyin. Alacağız onu da. O sağ bir indi. Şu dört. Güzel güzel. on numara başladık arkadaşlar. üç kill ile başladık ama. Bir tane killimiz gelmemiş. Sağ tarafa düşen vardı, ona bakacağız. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum şimdiden beğenip paylaşan, destek olan herkese. Ver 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 ver. Oh. Kuru fasulyeleri de bulduk. Burada. Aldım. Güzel. Alacağım, onu da alacağım. Hop, bu da baygın. Düşen bu adamdı galiba. Bot herhalde. Tamam, o kill gelir. Aha. Lan. Onu yapmayacaktım bak. Çaldı kill'i. Bekle bekle, geleceğim. Burası gösteriyor mu? Yok. Baka neden yok. Gel buraya. Ne çalıyorsun lan kill'i? Bir dakika, bombem var. İçeride. Al bakayım. Üf, adrese teslim. Bunu da al üstüne. Tamam. Tekmiş arkadaşlar, direkt kill'i verdi. Yalnız çok iyi başladık ama. Burası biraz sakin gibi ya. Çok kişi gelmemiş. Bu kale tarafları var. Evet, adam sıkıyor. A V M. Oo, ay üç kask vardı, alamadım. İnşallah pişman olmayız. Bir dakika. Bir, verir misin bir? üç kask hadi. Ver üç kaskı. Güzel, aldık. M K var. Bir dakika. Geliyor mu bu? Aa, fake verdi bana. Güzel taktik. Baygın. Diğer taraf var. Şu B B S'i ver bakayım. Valla ben sizin yerinizde olsam gelmem. Duvarda pusuyorlar. Al bakalım. Ay çok yakındı. Aha. Lan arkana adam indi. Alo. Ah, vurdu. Ben de onu vurdum. Dur, çalacağım. Çaldım.
Bunu da aldım. Oh, gelin bakayım buraya. Lan. Aa, çalan var. Çalan var, sakın. Sakın o kili çalayım deme bak. Lan dur. Oh. Kardeşim o çaldığın kilin bedelini ödemek zorundaydın. Ayak izi. Aha. Lan seni çalmamışlar mı? Ana çok mutlu oldum şu an bak. <laughs> Oh be. Kill bizde kaldı. Şu kutuyu da bir açalım. Ne verdin bize? Groza. Olur. Olur olur. Groza oynarız arkadaşlar. Şunu takalım. Ya biraz kutu da açmak istiyorum bir yandan. Ejder için iyi olur diye düşünüyorum. Ya da gerek yok ya. Bence yeterli bu kadar arkadaşlar. Yavaştan gidelim biz. Groza A V M. Bence on numara kombin. Ama markete gidip bir tane sekiz x almak istiyorum arkadaşlar A V M. Çünkü altı x biliyorsunuz ya. Sarmıyor A V M'de. Vallahi sarmıyor. Bu marketten alırız direkt arkadaşlar. Aha. Araba var lan. Ne oluyor burada? Aa, gördüm adamı. Hop. Bayıldı. Bence birileri daha var. Burada pusu kokusu var. Ben size söyleyeyim. Al bakayım şunu. Orada arkadaşı yatıyor olabilir. Üst boş. Var mı? Yo. Tekmiş. Tek başına takılıyormuş. Bunda sekiz x var mıdır? Yok. Tamam, biz belli oldu arkadaşlar. Marketten alacağız. Ver abi. Yok, bu değil. Biraz da yedi altmış iki. Tamam, şu an bence on numara olduk abi. Gidelim. Şöyle ejder açanlar falan varsa oralara dalalım arkadaşlar. dört x'i arada bir takarız. Daha ejder açan yok. Bir George Bull taraflarına gideceğim biraz. Oralarda muhtemelen adamlar vardır. Siz de hala beğeni atmadıysanız bir beğeninizi alırım. Aha. Cool. E ben oradan geldim. Hiç göstermemiştiniz. Bir dakika. Kapıda. Oo, iki kişi. Bu baygın. Ay. Temiz. İkisi de finish. Aha. Valla sonunda birilerini buldum. Lan işlemedi. Oha. Kaskından vurdum direkt. Mermi yemedi adam. Nasıl bir şey ya? Gel lan buraya. Adama bak. Oo, A V M. Biraz mermi alabiliriz. Fazladan mermi bir şey olmaz. Ver bunları.
Aa, o ne? Araba var. Bak orası dolu. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Oraya bir yanaşalım. Oy çok kastı. Orası net dolu. Vaziyet alın, orası karışacak. Önce bir girelim de sonra karışsın. Selamun aleyküm. Gerçi buggy var, en fazla iki kişi olabilir. Ee, yok ki. Aha araba. Ne? O ne lan? Adamlar hayatımı kaydırdı. <laughs> Nasıl bir vuruş lan o? Yuh yani. İki mermiye düştüm direkt. Adamlar gitmiş. Ha bak dükkana gitmişler. Bir dakika. Ben şöyle bir ineyim. Bunlar beni görmeden artık ne bıraktılarsa lootlanalım biraz. Aa. E bunlar benim lootumu yapmamış ki. Oğlum bunlar ne yapıyor? Nasıl bir takım bu? Allah Allah. Vallahi arkadaşlar lootumu falan hiçbir şey yapmamışlar ha. Her şey duruyor aynı. Adamlar beni vurup geçmiş. Yalnız yeleğimiz bir. Şu yukarıda bir drop vardı. Bir tane de adam vurmuştuk ya orada. Yeleği de oradan tazeleriz diye düşünüyorum. Ondan sonra o dükkana dalacağız. Bekleyin lan. Geleceğim geleceğim. O vuruşun hesabını vereceksiniz. Gel bakayım. Kardeşim bir yelek arıyoruz kendimize. Bunda yok. Tamam, iki yelek güzel. Araba. Ay, üç baygın. Of of of. Allah, araba geldi. Ya bu adamlar. Abi ben bu adamlardan korkuyorum biraz. Kaç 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 kaç. Yerimiz, pozisyonumuz çok kötü. Bir kilimiz de kaldı orada. Onu çalacaklar. Tamam tamam, sakin sakin. Bir dakika. Kilimi alacağım. Ya mermi yokmuş. Heh, arabaya atıyorlar. Al lan. Bunlar kesin çaldı o baygını. Bunu da al. Aa, yedi düşmedi. Tekeri almışlar. Yok abi yok. Çalmışlar ya. Lan nereden atıyorsun? Nereden atıyor bu? Bak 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 bak. yedi. Ben de alırım tekerinizi. Siz misiniz teker alan? Ah. İkisini de aldım. Yalnız benim buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Bayıltabilirsem. Ay.
Vallahi takım sıkıntılı biraz. Yani şey olarak demiyorum, yanlış anlamayın. Hani sağlam vuruyorlar ya. Vallahi sağlam vuruyorlar. Kaç abi kaç. Bunlarla böyle savaşamayız arkadaşlar. Kazanamayacağın savaşa girmeyeceksin. Yani şu an kazanamayız. Ben onu hissediyorum psikolojikmen. Çünkü adamlar beni çok iyi vurdu. Psikolojimi yerle bir ettiler. Bunlarla başka yerde görüşmemiz lazım bizim. Tamam, kurtardık herhalde. Yalnız bir araba lazım bana. Arkadaşlar Tokyo'ya gireceğim. Ek bina sıkıyor. Ek binanın çatısında adamlar. Burası boş mu? Galiba boş. O adamlar olabilirler mi acaba? Ne var bunda? Aga be, hiçbir şey yokmuş. Adam palayla ölmüş be. Hop. Yemedi. İki kişi mi? Oo, bir saniye, orası iki kişi. Ben bir sanıyordum. Yalnız tepem gelirse ölebilirim. Alandayım. Adamlar alanda değil. Buraya gelmek zorundalar. Ben alt kattan oynayacağım arkadaşlar. Çünkü tepeye gelebilir. Ne olur ne olmaz abi. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Uça uça geliyorlar. O bina alanda. Allah. Ay. Diğer taraftan da yiyoruz. Her yerden mermi yiyoruz şu an. Nerede bu? Bak bak bak. Al. Uç. Aha uçtu. Vallahi üstüme uçtu. Gel lan. Gel gel. Seni bir lobiye uçurayım bakayım. Aa, o da çekti. Lan. Oğlum o nasıl bir bomba ya? Diğeri ne yaptı? O gelmedi ha. Aha. Atladı. Karşımda. M G'si var, tehlikeli. Harca harca. Harca biraz daha. Evet. Oğlum. Ne bitmez mermim varmış. Geliyor. Diğeri geliyor. Kaç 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 kaç. Hayır. Topuk abi, topuk topuk topuk. Hayır. Hayır, orası vurmasın. Sakın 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 sakın. Gel lan. Oo, son anda. Kulağımı sıyırdı mermi. Vallahi kulağımı sıyırdı. Bu L'dekiler var ya, beni vuranlar arkadaşlar. Net. Buradaki adamı alırsam bu oyunu alırım bence. Şimdi şu arkadaşı bir uçalım. Arkadaşındaki M G'yi almasın. İşimiz zorlaşmasın. Ama muhtemelen almıştır. M dördü var şu an. Şarjör sesinden anlıyoruz.
Ha, fake'i yemedi. Bir tane daha. Yok, fake'e gerek yok. Gelmiyor. Al bakayım. Heh. Budur be. Sen misin fake yeme. Bombayı yersin o zaman kardeşim. Ver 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 ver. Şu anlık alandayız arkadaşlar. Yerimiz iyi. Eğer alanı bana çekerse bana gelmek zorunda olacaklar. Biliyorsunuz Tokiler bizim mekan. Burada bence yaparız bir şeyler. Bir de M G'yi alırız onlar gelirse. Arkalar boş. Çık abi buraya. Arkadaşlar alanda değilim. Adamlar da alanda değil. Şu evi onlardan önce alırsam inşallah. Ay yetişmedi. Hayır ya. Hayır hayır, açıkta kaldım. Hayır. Sakın. Sakın. Yedi. Lan. Oy son anda. Kanguru gibi zıplaya zıplaya kurtardık. Şimdi ben alandayım. Sen öyle bakma, öyle bakma hiç. Hiç öyle bakma. Senle yarım kalan bir hesabımız var. Sizle. Bunlar iki kişi gösteriyor ama. Çünkü inşallah arkamızda değildir. Vallahi görünen yok ama. Bunlar üç mü acaba? Alan başlayacak kırk saniye. Geleceksiniz. Aha. Ya bak bakışlara bak. Baygın. O da baygın. Tamam. Biraz yedi. Birebir, birebir. Alacağım bunu. Çıkart şunu. Dur dur. Önce arkadaşlarını. Geliyor. Evet. Bu kadar be. Ya. İntikam soğuk gelen bir kuru fasulyedir kardeşim. Söyleyeyim. yirmi iki kill arkadaşlar.
We are number one.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenileri unutmayın. Yorumları, beğenileri, paylaşımları unutmayın arkadaşlar. üç bin sekiz yüz seksen hasar, ana silahımız Groza ve yirmi iki killimiz var. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum tekrardan şimdiden beğenip paylaşan, yorum yapan, destek olan ve abone olan herkese. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video biraz kısa olduğu için kusura bakmayın. Bol bol uzun videolar gelecek biliyorsunuz, söz veriyorum. Bol bol bir sürü uzun videolar gelecek ama şimdilik idare edin. Biliyorsunuz zaten. Yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.